Ara geçiş formu diyor. Efendim maymun diyor önce bir çömeliyor, ayağa kalktı diyor, iki ayak yürümedi diyor, böyle <laughs> sıkıldı diyor falan böyle.
Sıkıldı diyor.
Herkes ha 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 hi hi görüyor böyle. Ee, işte zannediyorlar ki işte o e, biraz e, hocamız tabii sakallı böyle, papyon takmış falan. İşte e, bir de profesör demişler böyle. Söyleyince doğru oluyor. Hadi bizim bulunduğumuz ortamda bir söylesin bakalım. Hadi N T V'nin yöneticileri gelsinler burada anlatsınlar bunları. Yani o böyle haberler yaparak insanları kandırmasınlar, bıraksınlar artık bu işleri. O meydan boş değil. Hocamız var ve hocamızın talebeleri var Allah'ın izniyle.
Evet. İnşallah.
Öyle kaçacakları, şey edecekleri, atacakları bir şey kalmadı.
Maşallah.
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 Bu e, yeryüzünde var olan bütün bilim dalları, yani aklı başında olan, e, realist bakan, gözlemleyen, deneylere dayandıran, laboratuvarda araştırmalar yapan, işte biyoloji, kimya, fizik bunlar ve diğerleri de sosyoloji vesaire gibi bütün bilim dalları e, Allah'ın yarattığı mucizelerden bir tanesidir aslında gerçekte. Ve hepsi de e, tek bir ağızdan yaratılışı ortaya koyuyor.
Evet, maşallah.
Şimdi evrimciler de var olan bu bilim dalları içinde e, kovmuş şeytan Allah sınırım, onlar kelimeleri konuldukları yerlerden saptırırlar buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani göya reel olan somut delillere dayalı biyolojinin içinde bir takım böyle herkesin göremediği, anlayamadığı bir takım olaylar varmış da onlar da bunu öne sürüyorlar, ortaya koyuyorlar. Veya fiziğin, kimyanın anlayamadığı, kavrayamadığı bir takım böyle e, ön sezilere, altıncı hislere dayalı sanki bir şeyler varmış da bu beyler de bunları ortaya koyuyorlarmış gibi bir hava veriyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? E, bilimsel dokümanlarla veya ilmi belgelerle, somut mesela fosiller gibi belgelerle değil, telkin, yalan, işte geçen konuşmuştuk, atmasyon deniyor halk arasında. Bu tür veya masal, işte hikayeler ne yapıyor mesela? Şimdi fosiller o kadar çok ki, yani malzeme çok hakikaten. Yani her yer fosil dolu. Neyi ispatlıyor? Canlıların ilk anda sahip oldukları o mükemmel ve kompleks özelliklerle var olduklarını ispat ediyor fosiller. Şimdi fosillerin bir kısmı da e, günümüzde yaşamayan canlılara ait olduğu için mesela altı bin tane biliyorsunuz maymun türü var. İşte yaşayan maymun türü de yüz yirmi şu an günümüzde. E ne oluyor altı bin tane? Bunlar buldukça e işte bu şimdi yaşayanların atası bulduk. Araya da bir iki tane insan fosili koyuyorlar. Böyle bir zincir meydana getiriyorlar. Alın size işte evrim. Şimdi böyle değil. Bu da bir, az önce demiştik, bu da bir atmasyondur. Bilimsel değildir. Bakın şimdi e, Australopithecus fosilleri üzerinde on beş yıl araştırma yapmış. İngiltere'nin en ünlü, en saygın bir bilim adamı var. E, Lord Solly Zuckerman.
Bu kişi evrimci. Evrimi savunuyor. Zaten o yüzden o e, fosilleri inceliyor ama her seferinde de bunların zaten maymunlara ait fosiller olduğunu gördü. Ve bir e, evrimci olmasına rağmen bir kanaate vardı, görüşe vardı. O da şu, diyor ki, iddia edildiği gibi diyor, maymunlarla insanlar arasında e, ara geçiş formlarıyla oluşan bir soy ağacı yoktur diyor. E, olsaydı bulurduk diyor. Doğru. Yok çünkü hakikaten. Ne var? Bugün elimizde üç yüz elli milyon tane fosil var. Hepsi de yaratılışı ispat ediyor. Zuckerman oturuyor, bir tane e, ilginç bir bilim skalası yapıyor kendince. Bu bilim skalasına önce en başına e, gerçekçi gördüğü, somut olan reel bilgilere dayalı bilim dallarını koyuyor. İlk başta kimya ile fiziği koyuyor. Onun arkasından e, altına biyolojiyi koyuyor. Onun altına da sosyolojiyi koyuyor. Bu skala reelden, yani gerçek bilimsel verilere dayalı bilim dallarından e, soyut bilgilere dayalı dallara kadar gidiyor. Şimdi bakın çok ilginç, evrimci olmasına rağmen o bilim skalasının en altına şunu koyuyor. Altıncı his, ön sezi ve evrim teorisi. En altında. E ne oldu? Yani sizin bilimsel bulgularınız, delilleriniz vardı. Fosiller nereye gitti? Atıp tutuyorsunuz işte, resimlerde gösteriyorsunuz ara geçiş formu bulunu falan. Yani bakın çok ciddi bir bilim adamı, evrimci, fakat evrim teorisini bilimsel olarak kabul etmiyor ve neyin yanına koyuyor? Altıncı his, ön sezi, işte masal, hikaye, <laughs> bunların kısmına koyuyor. Ve çok da ilginç bir şey var, ee, itirafı var, onu da paylaşalım. Diyor ki Zuckerman, yelpazenin bu ucunu şöyle açıklarız diyor. Yani en alttaki bu masal, ön sezi, altıncı his kısmını. Objektif gerçekliğin alanından çıkıp, yani masal dünyasına geçiyoruz.
Yani mantığın sınırlarının dışına çıkıp
Ma evet ya akıl yok, mantık yok. Şimdi çıktık diyor. Önce biz oradan bir çıkalım diyor. Peki çıktık. Ne oluyormuş? Biyolojik bilim olarak varsayılan bu alanlara, bakın varsayılan, yani bir alan ya biyolojiktir, yani bilimseldir ya değildir. Varsayılmak ne demek? Böyle bir şey olmaz. Biyolojik olarak varsayılan bu alanlara, yani duyum ötesi algılamaya. <laughs> Bakın şimdi yani neresi bunun bilim? Altıncı hisler, duyum öteleri vesaire. Duyum ötesi algılamaya ve insanın fosil tarihinin yorumlanmasına girdiğimizde evrim teorisine inanan bir kimse için her şeyin mümkün olduğunu görürüz.
Doğru. Yani atmak serbest.
Hayal dünyasında evet.
Yani hayal dünyasında evet. Ya, hakikaten mümkün. Yani o kurbağayı kız öpüyor galiba, prens oluyor. Öyle bir masal var. Mümkün yani. Dersiniz olur. Her şey mümkün.
Yani mantığın bir kere sınırın dışına çıktın mı söyleyemeyeceğin hiçbir şey yok yani.
Limit yok. Bitti tabii. Tabii.
Her şeyi söyler.
Yani atarsın da atarsın.
<laughs> Atmanın sınırı yok ki.
Yani evet. Ondan sonra da ama hocamız sorduğu zaman fosil var mı diye böyle masanın altından bir resim gösterip saklarsın. İşte attığın için yapıyorsun. Sen atmasan, bilimsel olsan varsa elinde, bir bakın on trilyon vaat etti hocamız. Her seferinde de söylüyor. Getir koy ya. Yani madem sen değil mi bilim adamı adamsın veya bilim adına bir şey yapıyorsun. Mutlaka olmalı elinde bir şey. E bu kadar haber yaptırıyorsun. E nerede bunun peki şeyi, ispatı?
Ya onlar inanmıyorlar zaten.
Yok.
Mesela Ender Helvacıoğlu seksen yedi yılında, bakın bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ender Helvacıoğlu'nu biliyorsunuz. Bu e, işte ay, e, Bilime Gelecek dergisinde, bu e, İşçi Partisi yayın organlarında da evrimci yazılar yazan e, birisi. Habertürk'e de çıkmıştı. Arkadaşlarımızdan e, Halil e, Hilmi Müftüoğlu'nun evine geliyor ki on kadar arkadaşımız var orada. Halil Hocam da e, bilir evrimi böyle, sıkı bilir yani maşallah. Hocamızdan aldığı bilgilerle tabii, hocamızın talebesi. Ona evrimin olmadığını anlatıyorlar. Ne yapıyor Ender Helvacıoğlu? Ağlıyor. Duygulanmış. Değil mi? Ee, orada evrimin olmadığını anlıyor ve ağlıyor. Ama şimdi çıkıp Habertürk'te evrimin olmadığını bile bile yine evrimin olduğunu şey ediyor. Ama olmaz.
Evet.
Böyle olmaz yani, değil mi? İnşallah o zaman o bilim olmuyor.
Tabii.
O, o zaman ne oluyor? Pagan rahipliği oluyor yani. Bir insan, hatta kürsüler kuruyorlar böyle koskoca profesörler. Pagan rahipliği yapıyor. Bir uyduruk bir pagan dini, ta Sümerlerden kalma, daha eskiden kalma bu saçmalıkları çıkıyor. Okulda kürsüler kuruyorlar bakın, kitaplar yazıyorlar. Genç beyinleri anlatıyor bunu. O zaman bunun akademisyenlikle, bilim adamlığıyla hiç alakası yok. Değil mi?
Evet.
İnşallah.
Şimdi bakın Zuckerman devam ediyor. Bir cümlesi daha var. Diyor ki öyle ki teorisine kesinlikle inanan bu kimselerin, yani kendi uydurdukları teoriye kendileri de inanan bu kimselerin çelişkili bazı yargıları aynı anda kabul etmeleri bile mümkündür diyor. E şimdi bu nasıl bilim? Yani çelişkili e, bilgiler var ortada. Yani ne var? Siz işte bir şeyi atıyorsunuz ortaya, bu ara geçiş formudur diye. Ondan sonra hocamız size cevap veriyor en güzel şekilde. Hayır, böyle bir şey yoktur. Bu canlı şu tarihte yaşamıştır. İşte fosil de burada, mükemmel özellikleri dendiğinde bu konunun normalde kapanması gerekir. Öyle değil mi? Fakat çelişkili olmasına rağmen, yani yalan olmasına rağmen buna bile inanmaları mümkündür diyor. Bakın bunu açıklayan evrimci biri. Şimdi peki bu insanlar, madem böyle bir durum var, çok açık.
E peki neden bunun peşinden gidiyorlar? İşte ortada bir bilimsel bir durum, ilmi bir çalışma, bir ispat olduğundan değil. Bunun mantığı başka. Bunun mantığı evrim teorisi bazı çevreler için e, kendisinden asla vazgeçemeyecekleri, bu burası çok önemli, dogmatik bir inanıştır. Bu da nedir? Materyalizmdir. Bunlar, yani materyalist felsefeyi savunan kişiler, bunun peşinden kişi, giden kişiler, Darwin'in bu iddiasını duyunca, hah tamam dediler işte. Biz e, birçok şeyi saçma sapan olsa da açıkladık ama bilimsel bir tarafı yoktu. Yani bir ilmi bir şeyimiz yoktu. Yani doğayla ilgili bir açıklama getiremiyorduk. Ha bunu hemen alalım.
Sözde bilimsel bir şekilde.
Sö- tabii tabii. Doğayla ilgili bu saçma sapan açıklamayı alalım. Hemen materyalizmin altına koyalım. Bakın ana konu budur. Yani burada bir bilimsel bir durum yok. Burada e, uydurulmuş bir e, görüşü göya bilimsel görüntü altına sokmak. Şey budur. Yine bakın bir e, itiraf var. O çok önemli. Paylaşalım. Harvard Üniversitesi'nden ünlü bir genetikçi. Aynı zamanda da önde gelen bir evrimci. Richard Lewontin. Diyor ki Lewontin.
Lewington.
Diyor ki Lewontin. Bir kere önce materyalist sonra bilim adamı olduğunu itiraf ediyor. Şimdi böyle şey olmaz. Yani siz materyalistseniz her, ve ben sonra bilim adamıyım derseniz o tamam. Yani konu kapandı.
O zaman
Siz her şeye materyalist açıklama getireceksiniz demektir. Gördüğünüz gerçekleri de sizin düşüncenize uymayacağı için örteceksiniz. Veya bir yalanla bir şey ilave edip ortaya atacaksınız demektir. E, olmaz. O bilim adamı samimi olur, vicdan sahibi olur. Bulduğu şey neyse gerçek ortaya koyar, insanlıkla paylaşır. Ya, tarih olur, paleontoloji olur, jeoloji olur. Biz bilgileniriz bu şekilde. Ama bakın amaç burada bu değil. Evrimci bilim adamlarının amacı bu değil. Bakın açıkça itiraf var. Diyor ki bizim materyalizme bir inancımız var. Yani a priori diye tarif ediyor. Nedir o? Önceden kabul edilmiş ve doğru varsayılmış. Kesin. Önceden bakın. Yani materyalizm doğrudur. Bitti.
herhangi bir delile dayalı olmayan.
Hiçbir şey yok. Bilimsel hiçbir şey yok. Ee, a priori bir inanç bu. Yani materyalizm bizim için bir önceden kabul edilmiş, varsayılmış bir inançtır diyor. Bizi dünyaya materyalist bir açıklama getirmeye zorlayan şey bilimin yöntemleri ve kuralları değildir diyor. E bu nasıl laf? Yani biz nereden öğreneceğiz dünyanın geçmişini, kainat nasıl meydana gelmiş, işte canlıların özellikleri, fosillerin özellikleri nasıl öğreneceğiz?
Felsefesi.
E bilimsel çalışmalarla öğreneceğiz. Başka bir yolu yok ki bunun. Beyefendi diyor ki hayır bizle alakası yoktur diyor bilim dallarının.
Bu çok anormal. Ee, aksine neymiş onu ilgilendiren kısmı? Materyalizme olan a priori bağlılığımız nedeniyle dünyaya materyalist bir açıklama getiren bir araştırma yöntemlerini ve kavramlarını kurguluyoruz. Yani atıyoruz. Yok. Yani olmadığı için de atıyoruz diyor. Materyalizm mutlak doğru olduğuna göre de, bana göre diyor yani bence.
Yani delil yok.
Hiçbir şey yok. Evet.
Hayal atıyoruz, kurguluyoruz ama mutlak da doğru.
Evet. Evet. Ama e, mutlak da doğrudur. Ben bundan çıkamam.
Böyle, böyle rezalet olur mu?
Yani o e, tesadüf putuna ben taptığım için, onu bir şey zannettiğim için haşa, kendisi için söylüyorum.
Haşa, evet.
O zaman da madem benim inancım bu diyor, e, Lewontin diyor ki ilahi bir açıklamanın sahneye girmesine izin veremeyiz. İşte yapılan bu.
Evet, şimdi Lewontin deyince La Fontaine'den masallar vardı eskiden.
<laughs> Çok anlıyorum.
<laughs> Bir anda o geldi aklıma, yani tam masal anlatıyoruz diyor.
Değil mi? Yani.
O diyor La Fontaine şey anlattı diyor, ben de La Fontaine diyor, La Fontaine'den masallar <laughs> anlatıyoruz diyor.
Evet. <laughs> La Fontaine'e göre. Öyle evrimleşmiş.
Şimdi
Ya evet, biz buna inanmıyoruz. Yani halkımız, bütün dünya bunu bilsin artık. Yani evrimciler de e, onlar da inanmıyorlar. Bakın çok açık ifade ediyor.
evet.
E, dolayısıyla e, N T V'ye tavsiyemiz e, çok e, ili, evet yani iletişim aracıdır.
Madara olmasınlar. Ee, yani.
İşte bilgi verir, renkli yazılı basın vesaire, bunlar güzel ama e bakın sonra mahcup olacağınız şeyler yapıyorsunuz.
Şimdi evet, çünkü niye?
İnşallah.
Biz varız. Şimdi devam edelim o zaman N T V'nin. Madem böyle bir şey yapmaya ortaya çıkıyorlar, o zaman değil mi?
Bir atmasyon daha.
<laughs> Yani o zaman sonuçlarına katlanacak. Şimdi bakın yine N T V'de çıkan saçma sapan bir haber daha. Saçma sapan çünkü hiçbir bilimsel delile dayalı değil. Tamamen uydurma. Diyor ki evrim sürecinde bir halka daha diye